Gitme, kal diyemedim. Sevdam mevsimlik değil, gözlerim senet aşka. Cihan üstüme gelse sevemem senden başka. Öyle sevdim ki seni, öyle duru, öyle saf. Ruhum isyana gelip canına hicret etti. Bir hayırsızı sevdim, ömrüme sefa diye. Kabuk tutmuş yarama tuz bastım şifa diye. Yandı durdu yüreğim diyemedim kimseye. Bu kadar arbedeye yine de pes etmedim. Beklediğim ışık yok gittiğin o yollarda. Yalnız sen olacaktın bu kalbin odağında. Sen benim her şeyimken el gibi baktın bana. Yandığımın farkına varmayan çöl gibiyim.
Tutukluyum sihirli aşkın hayallerinde. Uzaklardaki nuru hayır sandım kendime. Cayır cayır yandım ben. Eğer yanmak bu ise bir anlam veremedim gönlümün hallerine. Diyemedim, kalemler yokluğunda eriyor. Birden tutuldu dilim, gitme kal diyemedim. Farkı yok bugünümün senle olan dünümden. Ben hala o yaktığın ateşte yanmaktayım. Ben hala o yaktığın ateşte yanmaktayım.